Hünkârımız ne diye böyle bir işe kalkışır?
İkaz ettim sultanım. Canımı dahi hiçe sayarak alenen söyledim. Giderseniz maazallah dönemezsiniz dedim. Ama ve lakin sözüm hünkârımız nazarında kıymetsiz.
Sultanım, belki siz hünkârımızı bu kararından caydırabilirsiniz. Mevzu bahis olan hayatı.
Hiç sanmıyorum paşam. Son günlerde hünkârımızın hakkında çıkan çirkin tevatür herkesin malumu. Söylemedikleri laf kalmadı nankörlerin.
Yine de konuşmalısınız sultanım. Allah muhafaza, göz göre göre ölüme gönderemezsiniz.
Sultanım, vallahi Paşa Hazretleri haklılar. Ne olur hünkârımızla konuşun, onu bu yoldan vazgeçirin. Yapmasın etmesin.
Mihrimah'ım bilhassa geldin. Öyle değil mi? Boş yere nefesini tüketme kararım katidir.
Bir hükümdarı. Bilhassa Sultan Süleyman'ı kararından vazgeçirmeye gücüm yetmez elbet. Ancak size yalvarırım. Ne olur kararınızı bir kez daha gözden geçirin.
Gel otur şöyle. Mihrimah'ım, benim güzel kızım. Ben bugüne kadar ne yaptıysam, ne karar aldıysam, Müslümanların saadeti, hanedanı Âl-i Osman'ın ve devleti Aliye'nin menfaati içinde. Bu sefer de öyle. Kafir rahat durmuyor. Tebaam da beni askerin başında istiyor.
Paşalar önden gitse, siz daha sonra katılsanız. Daha evvel de birçok sefere sonradan katıldınız.
Olmaz Mihrimah. Bu sefer farklı. Bu benim son seferim olacak. Fütuhatla başlayan saltanatım yine fütuhatla nihayete erecek.
Allah sizi başımızdan eksik etmesin hünkârım.
Babacığım, ne olur bir kez daha düşünün. Onca yol gideceksiniz. Aylar belki yıllar sürecek. Bu sefer sonu gözükmeyen bir uçurum. Rahmetli validem sizi bana emanet etti. Ahirette ona nasıl hesap veririm ben?
Benim ayım, güneşim, nur yüzlü kızım benim. Validenin bu sefere karşı çıkacağını nereden çıkardın? Eğer validen yaşıyor olsaydı benim ne düşündüğümü, ne hissettiğimi bilir. Bilakis benim bu sefere gitmem için destek olurdu bana.
Bütün dünya ayaklarının altında. Bütün devletlerin kaderi iki dudağının arasında. İstikbal o mübarek ellerinde. Böyle bir iktidar kime nasip olmuş? Daha şimdiden ölümsüzlüğünü ina ettin.
Bu dünyada hiç kimse kalıcı değil Hürrem. Hepimizin akıbeti belli. Elbet bir gün ölüm gelip benim de kapımı çalacak. Ben de herkes gibi göçüp gideceğim. Hiç kimse ölümsüz değildir.
Bir gün göçüp gitsen de gölgen her daim bu toprakların üzerinde olacak Süleyman. Yüzyıllar, bin yıllar geçecek ve insanlar hep senin şanından, kudretinden ve zaferlerinden bahsedecek. Bu ölümsüzlük değil de nedir?
Gideceksiniz. Ne olursa olsun gideceksiniz, öyle değil mi?
Senin beni şenliklerle uğurlamana icap eder, gözyaşlarıyla değil.